Ziyaret açıldığında Peygamberimizin bizzat giydiği hırka. Onu ne yapmak lazım? Orada ziyaret etmek lazım. Bakın Veysel Karani Hazretleri Hazreti Vahşi'nin atının ayağının tozu olamaz diyor İmam-ı Rabbani. Niye? Çünkü sahabenin derecesine kimse ulaşamaz. Çünkü onlar büyüklüklerini peygamberden alıyor. Peygamber geliyor güneş gibi yakıp atıyor. Bir gördüğünde zaten bütün dereceleri aşmış oluyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbet arkadaşları onlar. Peygamber Efendimiz insanların, bütün peygamberlerin en üstünü Muhammed Mustafa ile arkadaşlık yapmanın şeyi olacak. E hocam biz o zaman olsaydık filan, kıymetli kardeşlerim, o zaman olup da Ebu Cehil gibi karşısına dikilsen ne olacak? Biz o zamanın adamı değiliz. Biz bu zamanın adamıyız. Bu zaman da az bir zaman değil ha. Şimdi insanlar şikayetçi oluyor. Ya zaman şöyle, zaman böyle, ahir zaman şöyle kötülükler var. Ya tam pazarı yerine kurdu. Az bir şeyle çok dereceler alacak bir zamanda yaşıyoruz. Önceden olsaydı belki adam yerine bile koyulmayacaktı. On şeyden dokuzunu yapan makbul olmuyor. Ama sen şimdi on şeyden birini yap, İslam'ın temel şartlarını yerine getirse bir insan, haramlardan kaçmaya gayret etse bu zamanda evliya gibi olacak. Gayret edelim kıymetli kardeşlerim. Az bir şeyle çok kazanacağımız güzel bir vakitteyiz. Biz bunu böyle düşüneceğiz ve elimizden geldiği kadar gayret edeceğiz. Şimdi sahabeler, biz ne kadar fedakarlık yapabiliyoruz ki? Hani o zaman diyoruz da sahabeler diyoruz. Ya sahabeler Ramazan-ı Şerif'te bakın millet oturduğu yerden oruç, oruç yiyor birçok insan. Ramazan-ı Şerif ayında bakın savaşa gidiyorlar, çöldeler, oruç tutuyorlar.